Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta su tesisatımıza başlıyoruz.
Kendi yolunda.
Yer döşemesini yapmadan önce pis su ve temiz su borularımızı geçireceğim. beşe onluk kalaslar aldım. beşe onluk kalasları yerleştireceğiz. on santim bir yükseklik yapacak. O on santimin yüksekliğin arasına da mineral yün koyacağız. beş santim kalınlığında mineral yünden iki kat şeklinde koyacağız ki iyi bir yalıtım sağlasın. Pis su ve temiz su borularını buradan bu şekilde geçireceğim. Şu borudan kullanacağız. Karşı tarafta da yine tuvalet banyomuz olacak. Buradan gelen pis su borusu da buradaki delikten depo kısmına geçecek. Arka kısımda temiz su depomuz olacak. Temiz su deposundan gelen borular da yine buradan duş ve banyo için kullanacağız. Buradan gelecek temiz su borusunu da buradan geçirip buradaki mutfağımızda kullanacağız. Depo kısmında da Karsel'den aldığımız su depomuz var. Bu su depomuzu depo kısmına yerleştireceğiz. Hidroforla buradan temiz suyumuzu basacağız. Temiz su tesisatını yirmi beşlik P V C borularla yapacağım. Bu Kalde'nin hem sıcak hem soğuk su için yirmi beşlik borusu. Kaynak makinesiyle bunları birbirine tutturarak tesisatımı gerçekleştireceğim. Evet dostlar, temiz su tesisatımız tamamlandı. Burası şofbene giden soğuk su hattımız. Hidrofordan gelen su T ile şofbene gidecek. Şofbende ısınan su, sıcak su hattımıza girecek. Sıcak su hattı karşıya geçip buradan lavabo ve duş başlığımıza sıcak su verecek. Buradan da soğuk suyumuzu alacağız. Aynı şekilde karşı tarafa da buradan bu şekilde gelip mutfak kısmımızın sıcak ve soğuk su çıkışlarını yapmış olduk. Daha önceden mutfak kısmının sıcak suyunu ve soğuk suyunu buradan geçirip arkadan almayı planlıyordum. Ama böyle daha basit oldu. Karşıdan sıcak ve soğuk suyumuz gelecek. Hem hat kısaldığı için sıcak suyun mutfağa ulaşması daha hızlı olacak. Şimdi de pis su tesisatına geçeceğiz. Aynı şekilde buradan pis su tesisatını alıp karşı tarafa götürüp oradan depo kısmından aşağı vereceğim. Yine buradaki lavabonun pis su girişini buradan aşağı vereceğiz ve buradaki yerleştireceğimiz duş teknesinin de su giderini buradan birleştirip çıkışa vereceğiz. Pis su giderine de başladım. Cırtlar yardımıyla boruların yanına sabitledim. Buradan getirdim. Lavabodan gelecek pis suyu da yine bu şekilde buradan indireceğim. Buradaki T'ye gireceğim. Buradan yine pis su devam edecek. Bu buraya bu şekilde giriyor. Bayağı da sıkı giriyor. Damlatması imkansız ama bir de şu şekilde kelepçe aldım. Bununla da bayağı sıktım. Su kaçırması, damlatması imkansız hale gelecek. Bu su çıkışa doğru giderken bir de buradan duş teknesinin giderini de yine T ile buraya bağlayacağım. Bunlarla da bu şekilde borularımızı oynamaması için sabitleyeceğiz. Evet, pis su ve temiz su tesisatımız bu şekilde bitmiş oldu. Burası mutfağımızın evyesinin geleceği yer. Sıcak ve soğuk suyumuz var. Pis su giderimiz var. Buradan bu şekilde geliyorlar. Karşı tarafa geçiyor. Banyo evyesi ve duş başlığı olacak. Bunun için sıcak soğuk su çıkışlarım var. Yine lavabonun pis su gideri var ve burada birleşiyorlar. Buradan devam ediyor. Burası da duş teknesinin pis su gideri. Bu şekilde birleşip buradan devam ediyor. Burası da şofbenimizin soğuk su girişi ve sıcak su çıkışı. Buradan tesisatımızı besliyor.
Evet dostlar, şimdi su tesisatlarımızı tamamladık. Temiz suyumuz hazır, pis suyumuzun giderleri hazır. Şimdi ise yer karkasını hazırlayacağım. beşe on kalasları yerleştireceğim. Üzerine on santim kalınlığı yalıtımımızı sereceğiz. Yalıtımla ilgili de yangın yürüme testi yapacağım. Onları da sizinle paylaşacağım. Yalıtımımızı yere serdikten sonra kontraplak üzerine kapattık ve zeminimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi ölçülerimizi almaya başlayalım.
Ben yerin kerestelerini yerleştirirken Sevil de Bituserf'le saçların yalıtımını yapıyor. Bu yalıtım sayesinde saç titreşimlerinden çıkan gürültü en aza inecek. Günaydın dostlar.
Günaydın.
Dün yerin karkas işlemlerini yapmıştık. Kalasları kestim. Boylarına göre hazır ettim. Sevil de Bituserf'lerin hepsini yapıştırdı. O işlemlerimiz de tamam. Şimdi Dyson'la kalaslarımızı yerlere yapıştıracağız ve izolasyon işlemlerine başlayacağız. Kalasları da bu şekilde yapıştırdık. Şimdi tekerlek üstlerine kauçuk yapıştıracağız. Tekerlek üstlerinin kauçuk kaplamasına da yaptık. Aralara taş yününü dolduracağız. Taş yünlerimizi kesip aralara yerleştiriyorum. beş milimlik taş yünü bu. İki kat olacak şekilde üst üste kesip yerleştiriyorum. Bu alttan gelecek soğuğu çok güzel engelleyecek.
Mineral yünle izolasyonumuzu tamamladık. Şimdi bunun üstüne nem bariyeri yapıp kontraplağımızı yerleştireceğiz. Nem bariyerinin bir kısmını yaptık. Elimizdeki top fazla fazla olduğu için bu şekilde iki katlı yaptık. Birleşme yerlerinden sızdırmaz alüminyum folyo bant ile yapıştırdık. Şimdi diğer yarısını yapacağız. Nem bariyerini de yerleştirdikten sonra artık kontraplağı üzerine yerleştirebilirim. Kontraplağın doğru kesimi için kartondan bu şekilde kalıp aldım. Bu kalıbı kontraplağın üstüne yerleştirip ona göre kesimini yapacağım. Çıkardığım kalıbı bu şekilde yerleştiriyorum. Burası tekerleğin geleceği yer. Böylece nereden keseceğimi işaretlemiş oluyorum. Kalıbı çıkardım. Şimdi diğer tekerleğin kalıbını alacağım. Onu da çizeceğim. Sonra kesmeye geçeceğim. Diğer kesim yerini de bu şekilde işaretledim. Şimdi kesimini yapıp yerine yerleştirelim. Kader anı. Hadi gidip yerleştirelim.
Şurada kalmış.
Woohoo!
Oldu. Birinci hayat şekli.
Nasıl? Ne?
Birinci hayat şekli.
Birinci hayat şekli mi?
Hı hı.
Hmm. O ne demek? Birinci hayat şekli.
Hani daha yarın ilk aşaması.
Ha, ilk aşaması. İlk hali böyle değil mi? Güzel olmuş mu?
İlk aç aşama.
Güzel olmuş mu?
Güzel. Ve çok güzel. Hmm.
Bilal Bey, tahtayı niye kullanıyorsunuz?
Gönye olarak kullanıyorum. Bunun altında kullandığımız kalasların hizasını anlayabilmek için yanlış yere gitmesin vidalar. Boşa giderse işe yaramaz. Aynı zamanda duvardan da takip ediyorum. Duvara işaretleme yap. Kalasların uzunluğunun nereye kadar gittiğiyle ilgili. Şurada yan cephede duvarda işaretleme yaptım. Kalas nereden başlıyor, nereye kadar gidiyor şeklinde. Burada da var işaretler. Onlara göre kalaslara vidalama yapmaya çalışıyorum.
Bu da oldu. Bu şekilde zemin döşememizi de tamamlamış olduk. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olun. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorumlar kısmına düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı sakın unutmayın. Önümüzdeki hafta yalıtım ve elektrik tesisatı ile devam edeceğiz. Yeni eklenen videolardan haberdar olmak için kanal bildirimleri açmayı unutmayın.
Kendi yolunda.